Ne oldu? Ne var?
Bu en baştaki tosunun fiyatı nedir abi? Bak ilk baktığımız.
İnekleri kıskanıyor.
İnekleri kıskanıyor.
Özellikle gençlere tavsiye.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Mehmet abimin çiftliğindeyiz. Eskişehir Mutalip'ta. Mehmet Emin abi merhaba.
Merhaba canım. İsmim Mehmet Emin Okur. Eskişehir Tepebaşı Muttalip Mahallesi'nde hayvancılık yapmaktayım. Hem süt hem et olaraktan işletme çalıştırmaktayım. Buradaki ahırımızdaki olan hayvanlarımız bizim kurbanlık. Danalar ve düveler var içeride. İsterseniz gelin şöyle bir gezelim. Bu sağ taraftaki olan hayvanlarımız Kars'tan gelme
Hı hı.
kurbanlık düve. Herkesin bütçesine göre küçükten başlıyor, büyüğe doğru gidiyor. Bu taraftakiler de danalarımız. Bir kısmı kendi hayvanlarımızdan yetişme, yani buzağdan yetiştirme dediğimiz yaklaşık 2 yaşını doldurmuş.
Hı hı.
Tabii çapası olmayan, 2 yaşını doldurmamış hayvanları kurban olaraktan tavsiye etmiyoruz. Vermiyoruz zaten kurban olmadığı için.
Hı hı.
Bu taraftakiler 2 yaşını doldurmuş tamamı. Bu taraftaki hayvanlar Kars'tan gelme hayvanlarımız gene. Montofon diye adlandırdığımız hayvanlarımız. Bunlar da kendi yetiştirdiğimiz simental ırkları.
Simental.
Bunlar bayağı iri.
Bunların hepsi bu sene kurbanlık oluyor abi. Değil mi?
Tabii hepsi kurbanlık olur. Yani yaklaşık bunlar 400 en köşedeki büyük danamız 400-450 kilo, yani 900 kilo yaklaşık canlı ağırlığa sahip.
Hı hı.
Biliyorsunuz fiyatlar ikiye katlandı. Onun için hayvanlara kargas kilo usulü birim kilogram fiyatı sabit olmak şartıyla kesiyoruz. Sadece karaciğer olmak üzere içinde tartıyoruz. İşte ne gelmiş? 450 kilo gelmiş. 450 çarpı 110.
Hı hı.
Ne gelmiş? 449 kilo gelmiş veya 451 kilo gelmiş. Yani vatandaşın da bizim de aldanma payımız ortadan kalkıyor. Bunun bir avantajı da şu. Kurbandan 2 ay önce hayvanı almaya geldim. Bana dedi ki Emin abi bu hayvan kaç para? Ben sana diyorum ki birim kilogram fiyatı 110 lira.
Hı hı.
Hayvan ne kadar kilo alırsa benim avantajıma, sen de benden o kadar çok etini almış oluyorsun. Fakir fukaraya kurbanda etini o kadar fazla dağıtmış oluyorsun. Peygamber pazarlığı dediğimiz, ayakta pazarlık dediğimiz şekilde de oluyor.
Hı hı.
Biz burada paskül vermiyoruz. Paskülde yani tavsiye de etmiyorum alan vatandaşlara. Çünkü hayvanlarda şöyle söyleyeyim, işkembesi çok büyük olup da yemi suyu çok fazla olup da işkembesi geniştir.
Evet.
Mesela bu hayvanın işkembesi geniş.
Yanılma olabiliyor diyorsun.
Tabii yanılma olur. Bugün 1 kilogram et işte 170-180 lira dayandı mesela ki. Ama en güzeli nedir? Bizim Diyanet'ten de aldığımız fikirlere göre tanıdığımız etraftaki bu işi bilen hoca arkadaşlarımıza da sorup bunun kurbanı kargas kilo vermekte bir sakınca olmasını söylediler. Hatta onlar da bizden bu şekilde hayvan alıyorlar.
Hı hı.
Yani ne alan müşterinin aldanma payı oluyor, ne satan adamın aldanma payı oluyor. Çünkü pahalı bir madde. Onun için herkesi burada hak ettiği şekilde parasına karşılık ne onun zararı olsun ne bizim zararımız olsun. Biz bu şekilde hayvan satıyoruz, kurban satıyoruz. Bu gördüğünüz hayvanların hepsi tamamen kendi hayvanlarımızdan yetişme, kendi ırkımızdan yetişme.
Hı hı. Bunların abi ortalama fiyatlarını ya da satılanların
Yani ortalaması şöyle söyleyeyim, 17 bin liradan, 17 bin liradan, 15 bin liradan başlar, 50 bin liraya kadar hayvan var.
en baştakinin mesela. Hı hı.
Mesela ilk başta gösterdiğimiz şuradaki düvelerimiz mesela ki 18, 20, 15 yani o civarda hayvanın boyuna göre, kilosuna göre biz müşteriye söylüyoruz.
Hı hı.
Mesela şunlar daha işte 4-5 kişilik veyahut da 3-4 kişilik grup olarak da o köşedeki hariç şuraya kadar olan kısmı kurbanlık olaraktan ayırdık. Bunların diğerleri kurbanlık vasfını taşımıyor. Mesela bu düvelerde işte dediğimiz gibi yani işte vatandaşa söylüyoruz işte 200 kilo gelir dersek 22 bin lira veyahut da 170 kilo gelir dersek işte 110'dan çarpıyoruz.
Hı hı.
Ha biz 200 kilo gördük hayvanı, kestik. 180 kilo geldi. 180 kilonun parasını ödüyor. Veyahut da 210 kilo geldi. 210 kilonun parasını ödüyor.
Bu en baştaki tosunun fiyatı nedir abi? Bak ilk baktığımız.
O yaklaşık 450 kilo kargas kiloya takrib eder.
Hı hı.
Onu da işte 450 110 dediğin zaman yaklaşık yani 49-50 bin lira gibi bir rakam.
49,5-50 bin lira.
Bunlar da önümüzdeki seneye doğuma hazır olan simental hayvanlarımız, düvelerimiz. Bak öbür taraftakiler de bunların bir küçükleri. Bunlar da işte 1 yaşına yakın, işte 8 aylık, 7 aylık, 9 aylık. Tabii bunlara yerimiz çok sıkışık olduğu için tam randımanlı şekilde bölemedik. Ama yeni bir şu anda bir 400 hayvanlık falan bir yer yapıyoruz.
Hı hı. Nerede abi, o da yakın buraya.
O da yakın. İnşaatı bitmek üzere yani.
İnşallah onu da çeker tanıtırız.
İnşallah önümüzdeki 2 ay içinde falan haberleşiriz. 2-2,5 ay içinde. Onun da çekimini yaparsınız.
Şu an toplam kaç tane var abi? Bütün hepsi.
Takriben 150'nin üzerinde.
150'nin üzerinde hayvan.
Bunlar sağmalı dediğimiz, bunlar inekler. Yani hayvanların anneleri diyelim.
Şu dana abi burada sadece bir tane mi var?
Bu dana burada iki tane var.
İki tane damızlık.
Bunlar boğalık.
Boğa.
Boğalık diye tabir ettiğimiz. Yani tamamen ne diyeyim size? Biyolojik tohumlama dediğimiz.
Hı hı.
Burada boğa kullanıyoruz. Her sene dışarıdan yeni bir boğa getiriyoruz. Kardeşlenme olmasın diye.
Veterinere yaptırıyor musunuz abi tohumlama?
Tohumlama veterinere yaptırmıyorum. Yani hayvanın tamamen doğallığına bırakıyoruz.
Burada doğal olarak oluyor.
Tabii doğal olarak da. Çünkü şöyle söyleyeyim. Biyolojik saati tutturmak için veteriner hekimin belki 2 sefer, belki 3 sefer tohumlamaya geldiği zamanlar oluyor.
Hı hı.
Ama böyle bir şekilde tohumlama yaptığı zaman hayvanın biyolojik dengesini kendisi bulduğu zaman dana tohumlamasını o dakikada, o saniyede yapıyor.
Hı hı.
Ve biz daha bu zamana kadar hiç başımıza gelmedi. Hiç boş hayvanımız çıkmadı yani doğurmayacak hayvanımız hiç çıkmadı.
Maşallah.
Bak bir tanesi budur bu oğlamızın. Bir tanesi de şuradakidir. Bir tanesi simental, bir tanesi de simental kırması dediğimiz, Holstein simental kırması dediğimiz hayvanlar var.
Hı.
Burada dışarıdan satın alma hayvan yok. Yani inek olarak da tamamen kendi düvelerimizden doğuranı inek olaraktan kullanıyoruz. Ha, süt verimimiz yaklaşık 20-22 litre civarında. İşte bir kısmını arpa, bir kısmını kendi mısırımızdan, kendi arpamızdan, bir kısmını da fabrikasyon yemi olarak da dengeleyip hayvanları da çok fazla zayıflatmadan, süt alayım derken bir taraftan da hayvanı zayıflatmadan bu şekilde hayvancılığımızı yapıyoruz. Allah bereket versin, güzel de para kazanıyoruz.
Amin.
Yani yaptığımız sistem bu. Dediğimiz gibi işte ama bu işi yapacak olan arkadaşlara ilk önceki tavsiyemiz mutlaka ekilir arazisinin olması, tecrübeli çobanın olması.
Hı hı.
Bu işte olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yani diyebileceğimiz bunlar. Yani güzel bir meslek. Biz bu mesleğin içinde büyüdük.
Hı hı. Bizim gibi gençler abi önerir misin?
Mutlaka. Yani şu anda şöyle söyleyeyim.
Sıfırdan başlayan.
Mesela biz Türkiye'de kendi vatandaşımızı çalıştıracak eleman bulamıyoruz. Yani herkes üniversite mezunu, işte 2 yıllık üniversite okumuş, 4 yıllık üniversite okumuş.
Hı hı.
Herkes masa başı iş istiyor. Bir taraftan da diyor ki yani işte et pahalı, süt pahalı, işte un pahalı, şeker pahalı.
Evet.
Ya bunu tarımda çalışacak insanlar olması lazım ki tarım bir yerlere gelsin. Benim tanıdığım burada bir sürü civar köylerde çoğu araziler boş kalıyor. Niye?
Evet.
İşte evlenmek istiyor. Kız diyor ki ben işte tarımda çalışan insanlarla evlenmek istemiyorum. Veya hayvancılıkta çalışan insanlarla evlenmek istemiyorum. Onun için oradaki göçü bırakıyor adam, topluyor sırtına, geliyor çarşıya. İşte 4.000 lira, 5.000 lira asgari ücretle kendisi orada iş yapmaya çalışıyor.
Fabrikada iş buluyor.
Ondan sonra diyor ki ya işte bana yetmiyor. Ama toprakta çalışırsan, ekili arazin varsa, yani
Bizi kıskandı herhalde abi.
o <laughs> inekleri kıskanıyor.
İnekleri kıskanıyor.
İsimleri var mı abi boğaların?
Yok, isimleri yok.
<laughs> 150 tanesinde bulunmuyor.
Yetişemeyiz.
Yani işte dediğimiz gibi yani tarım ve hayvancılık ikisi bir arada olursa güzel getirisi var. Yani özellikle devletin şu anda uyguladığı politika, işte bugün gene Tarım İl Müdürlüğümüzdeki arkadaşlarla görüştük. Gayet güzel açıklamalar yapıyorlar. İşte 500 bin liraya kadar şartları tuttuğu takdirde, işte köyde yaşıyorsa, ikameti köydeyse, işte 40 yaş altındaysa özellikle bayan işletmecilere 500 bin liraya kadar faizsiz kredi imkanı sağlıyor.
Hibe destek.
Hibe destek veriyor. Ondan sonra işte yani bir sürü getirisi var. Yani artık çünkü nüfusumuz 100 milyona dayandı. Ekili alanları değerlendirmek lazım. Hayvancılığı değerlendirmek lazım. Yani burada dökme suyla değirmen dönmez. Dışarıdan buğday getirmekle, dışarıdan hayvan eti getirmekle veya dışarıdan şeker getirmekle bu işler olmaz.
Evet.
Bu pandemide özellikle öğrendik ki burada olmazsa olmaz mutlaka gıda. Gıda olmazsa hiçbir şey olmuyor demek. Yani elinde petrolün de olsa, topun tüfeğin de olsa gıda olmadı mı hiçbir şey fark etmiyor.
Evet.
Elinde eğer gıdan varsa en büyük silah gıda. Yani Avrupa, Amerika veyahut da özellikle işte Rusya buğday ithalatında Türkiye'nin önde gelen ülkelerinden.
Evet.
Yani bunlar 100 yıllık, 50 yıllık, 100 yıllık plan yapıyor. Ama biz güncel yaşıyoruz. İşte yani Z kuşağı dediğimiz kuşak şu anda çok popülerize edildi.
Evet.
Ama burada işte dediğimiz gibi yani ben üniversite mezunu olayım. İşte devlet bana iş imkanı sağlasın. Ben 15 bin lira maaş alayım. İşte cumartesi pazar tatilim olsun. 3 ay yaz tatilim olsun. Ondan sonra efendime söyleyeyim işte sosyal imkanlarım olsun. Peki sen onu yaptın. Öbürkü bunu yaptı falan. Tarımda çalışacak insan bulamıyoruz. Veyahut da sanayide çalışacak, elektrik, elektronik veyahut da kaynak atölyesinde çalışacak meslek okullarından mezun olmuş insanları bulamıyoruz. Bugün işte 4 yıllık üniversite mezunu eline bir kaynak makinesini alıp da bir tane kaynak yapamıyor. Veyahut da efendime söyleyeyim bir CNC makinesinin başına geçip de bir demir kesemiyor mesela ki.
Evet.
Tamam mı? Biz kalifiye eleman bulamıyoruz. Hayvancılıkta da aynısı. Yani şu anda işte bizim çalışan arkadaşlarımız dışarıdan gelme, Afgan, işte bunları kaydettiriyoruz.
Yabancı uyruk.
Burada ikametgahlarını sağlıyoruz. Yani inanır mısınız belki de çoğu asgari ücrette çalışan vatandaştan daha iyi durumda para kazanıyorlar. Yani bu kez gelip buradaki arkadaşlar diyor ya gelin aynı imkanları size verelim. Onlar da diyor ki yok biz tarımda çalışmak istemiyoruz, hayvancılıkta çalışmak istemiyoruz. Onun için özellikle gençlere tavsiye, bakın bu işleri layıkıyla yaparsanız hem tarıma hem hayvancılığı çok güzel getirisi kazancı var. Yani devletin imkanları çok fazla. Çoğu arkadaşa bunu söylediğinde ya prosedür çok fazla bilmem ne. Evet haklılar. Yani bu konuda bürokrasiyi aşmak çok zor.
İsteyen bir yerlere ulaşır ama.
Yani tabii ama sebat etmek lazım. Onun için yani burada Devletten bizim istediğimiz veyahut da olması gereken şeylerden bir tanesi de destek veriliyorsa bu işin takibatının yapılması. Kime verildiğinin şeyi çok önemli. Yani kime veriliyor, nerede kullanılıyor para diye.
Ne oldu? Ha? Ne oldu?
İnekleri kıskandı.
Çok sinirli. Kızdırmamak lazım.
Burası da doğumhane. Yani doğumhane derken doğup da taze buzağları dediğimiz yer. Hayvanlar doğumdan sonra buraya alınıyor. Biberonla besleniyor. Bakın şöyle çekebilirsiniz. Bunlar tamamen gene kendi doğum yapan hayvanlarımız. Bunlar yaklaşık 1 aylık, 20 günlük.
Hı hı.
Bunlar ikizlerimiz.
<laughs> Vay maşallah.
Evet.
Kaç litre süt içiyor abi günde bir tane buza?
Yaklaşık bir hayvan yani bir öğünde 2,5 litre süt içer. Yani günlük 5 litre süt tüketir.
Hı hı. Ortalama kaç tane oluyor senelik yavru alımı?
Yani tabii her sene artıyor yani. Biz damızlık hayvanı dışarı kestirmediğimiz için, satmadığımız için. Her düvemiz, işte bunların bir kısmı danadır, bir kısmı düvedir mesela ki. Bunlar önümüzdeki 2 yıl içinde tekrardan sürüye katılacak. Dişi hayvanlarımız var içinde. Erkekler tabii kesime gidiyor, kurbana gidiyor. Yaklaşık 35-40 tane, işte 10-15 taneyle başladık.
Hı hı.
Sene 2000'li yıllarda falan bu kadar çok hayvanımız yoktu. İşte her sene damızlık hayvan içine katla katla mesela dışarıdaki düveleri falan içine katarsan yaklaşık şu anda 80 tane yakın damızlık olabilecek veyahut da sağılı hayvan dediğimiz inek tipinde hayvanlarımız mevcut.
Hı hı.
İşte bunlar her sene artaraktan devam ediyor. Tabii ölmezlerse işte buzağlar aynı çocuk gibidir, bebek gibidir. Bunların hepsine ayrı ayrı ilgilenmek lazım. Hastalıklarıyla, işte bakımıyla çobanlar güzel ilgileniyorlar sağ olsunlar. Bu şekilde. Bakın onların bir büyükleri bu tarafta gene.
Hı hı. Ekili arazi ne kadar var abi? Balya satın alıyor musunuz?
Balya satın almıyorum. Ekili arazim benim yaklaşık bir 1000 dönüme yakın kendi ekili işlediğim arazi var.
Oo.
Bunun 800 dönümü elektrikli sulamayla çalıştırıyoruz. İşte mazottan büyük avantajımız var.
Hı hı.
Bunun yanında işte pancar ekiyoruz. 400-500 dönüm hububat ekiyoruz. İşte 100-200 dönüm silajlık mısır, tanelik mısır. Bunun yanında 50 dönüm daha çoğaltacağız yani hayvanlarımız çoğaldıkça. Yeni yaptığımız çiftliği de tabii ilave hayvan olacak için 100 dönüme yakın veya 150 dönüme yakın yonca.
Hı hı.
İşte bunun yanında gene hayvan yemi ot olaraktan fi. Fi'yi biçtikten sonra tekrardan üzerine silajlık mısır.
Bu şekilde ekimlerimizi yapıyoruz. Yani dışarıdan satın alma mısır kullanmıyoruz. Dışarıdan satın alma yonca kullanmıyoruz.
Hı hı.
Ot kullanmıyoruz. Saman balyası kullanmıyoruz. Bunların tamamı kendi imalatımız. Silajımızı kendimiz üretiyoruz. Dışarıdan sadece yetmediği yerde arpa alıyoruz. Arpa takviyesi. Biraz da fabrikasyon yem alıyoruz yani.
Besi yemi.
Evet. Yani bir de burası Eskişehir sert iklime sahip.
Süt yemi.
İşte burada en fazla görebileceğimiz bizim 3 ay 4 ay sıcak hava görebiliyoruz. Buradaki süt ortalaması yani çok ari işletmeler için söylemiyorum. Yani normal bizim gibi işletmelerde 20-25 litreyi bulduğun zaman yani çok ari işletmede de çok iyi hayvan kullanman lazım. Onun bakımı çok özel olması lazım.
Hı hı.
Bizim burada öyle bir özel hayvan bakma durumu gibi yok. Ha, yani nasip olur da 2-3 ay sonra veyahut da 3-4 ay sonra tekrardan görüşebilirsek, tekrardan bir kamera daha çekerseniz size yardımcı oluruz gene bu konuda.
İnşallah. Hı hı.
O zaman yeni hayvanlarla, yeni işletmeyle tekrardan karşınıza çıkacağız yani. Bunlar da yaklaşık 3 aylık falan yani 2,5 aylık. Bir kısım hayvanlarımız gene bu tarafta.
Bu dışarıda çektiklerimiz sağılıyor mu abi onlar, inekler? Boğanın yanındaki.
Tabii oradakiler sağlıyor. Sağım için sadece sabah ve akşamları hayvanlar içeri girer, sağımları yapılır.
Hı hı.
Daha sonra tekrardan dışarı çıkarlar. Suyunu içmek için falan. Burasını sağımhane için kullanıyoruz.
Hı hı.
Gençler kolay gelsin.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin.
İşte bunlar da boy boy işte en son ilk doğum yapılan hayvanlar bu seneki ilk doğum yapılan hayvanlar da bunlar.
Kaç aylık abi bunlar ortalama?
Yani bunlar da işte bir 4-4,5 aylık veyahut da 5 aylık falandır yani en fazla.
Bunlara süt veriliyor mu hala?
Yok hayır, bunlar sütten düştü.
Bunlar süte tamam.
Bunlara yonca, silaj, kaba yem olarak da takviye yapıyoruz yani üzerlerine. Evet arkadaşlar, diyebileceğimiz bu. Sizin sormak istediğiniz falan bir şey varsa aydınlatmaya çalışırız.
Abi çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiğin için.
Ben teşekkür ederim alakanız için.
Güzel bir video oldu.
Evet, inşallah önümüzdeki dediğim gibi 4 aylık süre içinde veya 3 aylık süre içinde tekrardan yeni çiftliğimizde, yeni ekipmanlarımızı, yeni hayvanlarımızla tekrar karşınıza çıkarız.
Hı hı.
Yani biz bu işi severek yapıyoruz. Ha bir de şunu söyleyeyim yani, elbet dönem dönem mutlaka bocaladığımız zamanlar oluyor. Kar getiri marjları çok aşağıya doğru düştüğü oluyor. Ama bu işlerde sebat çok önemli. Yani ben işte bu ay çok zarar ettim, işte önümüzdeki 3 ay kar etmedim. Hani zarar Bilmiyorum yani çok zordur zarar etmek. Hani ben çok kâr edemiyorum artık. Ben bu işten vazgeçiyorum deyip de bir öfkeyle, bir kızgınlıkla hayvanlarını götürüp satan, kestiren, yani bir satılan hayvan bir daha yerine konulmuyor. Yani özellikle üretici arkadaşlarımıza şunu söyleyeyim. Yani az da kazansan, çok da kazansan bereket versin, şükür etmek. Yani bizim dini vecibelerimizden bir tanesi de şükür etmektir.
Evet.
Yani şükür etmek lazım, sabretmek lazım, sabahat etmek lazım. İnşallah hayvancılık dediğimiz gibi tarımda, hayvancılıkta iyiye doğru gittiğini de düşünüyorum. Yani ben dediğim gibi çocukluğumdan beri ben bu mesleğin içindeyim. Ben bu işi severek yapıyorum. Ha, bir işi de severek yapmak lazım. Sadece tarım ve hayvancılığı söylemiyorum yani. Bütün meslek dallarındaki kim olursa olsun, işte duvar sıvacısı olsun veyahut da inşaat ustası olsun veyahut da bir yerde amir, müdür, memur olsun. Hakikaten hizmet için, yararlı olabilmek için sebat ederekten, bereket versin, şükür ederekten çalışırsa bir taraftan da inanın ki paranızın bereketi ona göre çoğalıyor. Benim en son demek istediklerim bunlar.
Evet.
Çok teşekkür ederim size alakanız için.
Abi biz de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Herkese iyi günler dilerim.
Çok sağ olasın. Hayırlı işlerin olsun abi.
Sağ ol. Sağ ol, teşekkürler.